Evet, şimdi kuymak yapımına başlıyoruz arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Mustafa ile birlikte yapıyoruz bu sefer. İnşallah doğrusunu yapacağız. Peynirler rendeleniyor.
Ölçüsü bu mu acaba?
200 gram olmuş mudur?
Ne bileyim.
İnşallah odur. Şimdi ocağımızın altını yakalım. Şimdi tereyağında biraz kavuruyoruz. Mısır ununu koyacağız arkadaşlar. Şimdi mısır unumuzu koyalım.
Sıcak suyunuz hazır. Şimdi çayınızı demleyebilirsiniz.
Aslında bu biraz 3 kişiliğin tarifi oluyor. Sence suyumuzu koyalım mı? Çok hafif tuz da koyalım.
Benim Şimdi ne olacak bu?
Biraz yedirelim. Sonra peynirleri koyacağız.
Sıcak suyunuz hazır. Afiyet olsun.
Kesin bunda suyu az olmuştur ha.
Hı.
Senin de bir yerde hata yapman lazım yani.
Evet, şimdi kuymağımızı pişmeye bıraktık arkadaşlar. Böyle biraz peynirler erisin. Tereyağı da yukarı çıksın diye bekliyoruz. Hep beraber. Acıktık. <laughs> Sahurumuzu yapacağız. Nasıl Mustafa, sence başarılı mıyız bu sefer?
<laughs> Bakıyor.
Bence başarılıyız.
Yağ çıkıyor sanki yukarı.
Evet bak yukarı yukarı çıkıyor. Evet, kuymağımız oldu arkadaşlar. Hemen şöyle bakalım. Of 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 of.
Buydu. <laughs>
<laughs> O nasıl bırakıştı ya?
İyi mi kıvam? İyi herhalde ya.
Bence iyi.
Baksana oldu herhalde.
Aynen. Çok başarılı. Evet arkadaşlar, sizler de kuymak tarifi arıyorsanız eğer tarif burada. <laughs> Çok güzel oldu gerçekten. Yağlar böyle üstüne çıktı.
Buruk bir sevinç var bende.
<laughs> Olsun.
Becerememiştim ben çünkü.
İlklerin ne demiştik? Günahı olmaz. Bu bizim ikinci tarifimiz. Çok güzel oldu. Şimdi yiyeceğiz, sahur yapacağız. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen ve güzel yorumlarınızı bekliyorum. Görüşürüz.